Büünkü miting geçirildi cümnä aktivistinnän İvan Kılçıklän. Onun laflarına görä, yaşayannarın problemalarının çözülmesinä lääzım katılsınnar kuvetlär dä.
Beklendik, ani büün bizä çıkacek başkan, çıkacek da söleyecek kendi düşünmeklerini, kendi görüşlerini, nicä o görer çıkmaa biz bu zorluktan. No bizi genä işitmeer.
Tutturmaa cümnä aktivistlerini çıktılar 10 kişiyä yakın. Onnarın bakışlarına görä, yaşayannar yoruldular adamaklardan, da şansora inanmêêrlar kuvetlerin adamaklarına.
Büün vardı burada 10 kişi. Eter, deyni bizim çorbacılar işitsinnär, ne büün istärdilär sölemää. <clears throat> Neçin insan çıkmadı? İnsan bıktı hepsinä. Onun için dä çıkmadı.
İnanmêêrlar bizim ne başkan, inanmêêr bizim vlast iştän, insan inanmêêr даже biri-birinä.
İnsannarda büün pek çok problema. Çoyu hasta, çoyu aç. Bilmeerlär, neredän tutunmaa, angı yolu almaa.
Mitingin kurucuları açıkladılar, ani ileri dooru da yaşayannarı toplayaceklar, taa kuvetlär işidincä onnarın acısını hem yalvarmaklarını. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazak, UGRT Haberlär.